Evet, bu kulaklığımız bu. Size demiştim. Videoda anlatmıştım. Eğer ya gelecek kadar gelmeyecek. Hiç bilmiyorum valla. Acil bir bakın. Kırmızısı varmış. Aha. Bu. Biz bunu seçtik. Hepsi olumlu şey. Biz bunu alacaktık. Kötüymüş. Bu çok iyi. Bakın detaylı inceleme göstereyim. Bakın. Ama tek sıkıntısı var, tuş olması. Bakın şurada yani şu offset. Hepinize görüşürüz. Bakacağız. Mikrofon var. Şöyle kulaklık, görüşürüz.